Almanya Karadeniz Kültür Derneği iki bayramı birden kutladı. Lünen Gahmen'de faaliyet gösteren Almanya Karadeniz Kültür Derneği Ramazan Bayramı ile 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kahvaltılı bir programla kutladı. Gahmen Bürger Zentrum'da düzenlenen programa çok sayıda davetli katıldı. Kahvaltının ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla başlayan programda Almanya Karadeniz Kültür Derneği Başkanı Erkan Temizkanoğlu 14 Mayıs seçimleri ve oy kullanmayla ilgili davetlileri bilgilendirdi. Eğitimci Muhammet Tarık Başören'in Devletlerin Yönetim Şekilleri ve Demokrasi sunumundan sonra Temizkanoğlu 23 Nisan'ın önemini ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını anlattı.
Oy kullanmaya gittiğiniz zaman nüfus cüzdanı, gerekli belgeler. Yani bunlardan herhangi birisiyle gidebiliyorsunuz. Nüfus cüzdanı, bu diğeri Türkiye'de verilen bir resmi belge, soğuk damgalı, evlenme cüzdanı, sürücü belgesi, işte pasaportunuz, yani bu genellikle şu dördü çoğu insanda olan şeyler, asker belgesi falan onlar yok. Yani ya nüfus cüzdanı, ya evlilik belgesi, ya pasaport, ya ehliyetinizle gitmeniz gerekecek. Bir de burada okuma yazma bilmeyen seçmenlere sandıklarda yardım etmek amacıyla görevliler veriliyor. İşte yalnız tabii bunlar başkan tarafından, sandık başkanı tarafından verilmesi gerekiyor. Aynı şey engelliler için de var. Engelli seçmenlerin de oy kullanmasında yardımcı olmak için sandıktaki görevliler tarafından yardımcı kişiler tayin ediliyor. Bildiğiniz üzere 1 Kasım 1922'de daha Cumhuriyet ilan edilmeden saltanatı kaldırdılar. Dediler ki artık padişahlık yok. O gün Ulusal Egemenlik Bayramı oldu. İşte milli hakimiye dedikleri bayram oldu. Sonra da bu milli hakimiye, yani saltanatın kaldırıldığı bayramla çocukların bayramını bir araya getirdiler. 1981 senesinde Kenan Evren zamanında, yani 12 Eylül ihtilalinden sonra dediler ki biz bu ikisini bir bayram yapalım. 23 Nisan'da 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı olarak kutlayalım dediler. Yani bu ismin verilmesi yakın bir gelecekte oldu. İlk başlarda yoktu. Sadece 1930'lu senelerde Gazi Mustafa Kemal Atatürk çocukları makamına kabul ederek onlara yerini veriyordu ve onları ödüllendiriyordu. Yani çocuklar yüksek makamlara otursunlar ve onların değerini bu şekilde bize göstermiş olalım diye.
Zeybek ve horonla devam eden program günün anısına çektirilen hatıra fotoğrafıyla sona erdi.
İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
23 Nisan bayramımız kutlu olsun.